Eskişehir Anadolu Üniversitesi'ne bağlı Açıköğretim Fakültesi'nin online olarak yapılan ikinci dönem ara sınavları geçtiğimiz haftalarda sona erdi ve sonuçlar açıklandı. Açıköğretim Fakültesi öğrencileri şimdi heyecanla finalleri beklemeye başladı. iki bin yirmi bir Açıköğretim Fakültesi dönem sonu sınav tarihleri açıklandı. Açıköğretim Fakültesi final tarihleri online olarak yapılacak. Kurumdan gelen açıklamaya göre Açıköğretim Fakültesi finalleri ikinci ve altıncı yarıyıl dersleri için yirmi dokuz, otuz, otuz bir Mayıs tarihlerinde online olarak yapılacak. Açıköğretim Fakültesi ile ilgili her türlü bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.